Konya maçı, evet Konya maçı, Fenerbahçe maçı, e, şimdi Malatya maçı, e, burası Fenerbahçe.
Sorumluluğu aldığını hissettirmesi lazım.
Şimdi o zaman bu alacaksan yapacaksın bunu, yaptıracaksın. O yaptırımın yoksa da, yanlış anlamaz, o yaptırım durmayacaksın orada. Anladın mı demek istediğimi? Eğer orada o yetkin yoksa da durmayacaksın. Çünkü daha, ondan sonra daha büyük sıkıntılar olur. E, çünkü futbol bilgisi var, Alman kültüründen gelmiş. Erol Hoca bilgili bir teknik adam.
Şimdi Erol Hoca'nın kötü teknik adam olduğunu hiçbirimiz söyleyemeyiz.
Söyleyemez. Evet.
Geçen sezon e, Alanya'da yaptıkları, öncesinde Yeni Malatya'da yaptıkları Erol Hoca e, buraya klasik bir taraftar baskısıyla gelen bir teknik adam değil. Hayır, Erol Hoca buraya başarılı takım yönetmesi, keyifli futbolu izletmesiyle gelen bir teknik adam olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, o normalde mesela Sergen Hoca, geçen de söyledim. Geçen sene o sınavı geçti. Sergen Hoca artık büyük hoca olma yolunda ilerliyor. Efsane hoca olma yolunda ilerliyor.
Hı hı.
Ee, bir Fatih Terim olmak kolay değil. Bir Şenol Güneş, işte bir Mustafa Denizli. Bunlar biliyorsun zamanla, kupalarla, başarılarla geliyor.
Tabii.
Devamlılıklarla geliyor. Onun için e, ona sıra var. Sergen, ama şimdi Erol Hoca için bu kolay, daha çok yeni. Evet, çok şanslı bir hoca dedik. Çok transfer yaptı. Ama şu an gözüküyor ki e, bu çok transfer olayı, çok oyuncu olayı biraz Ömer, e, Erol Hoca'nın başına dert açıyor. Yani bunu yönetmekte zorluk çekiyor. Ve dışarıdan çok gözüküyor bu. Yani futbol içinde olanlar, taraftarlar bakıyorum. Şimdi yorumlar ne olmuyor. Ama futbolcular da şuna sığınıyorlar son yıllarda. Bizim zamanımızda bunu çok fazla yapamazdık. Ee, ya benim zaten kontratım var. Kötü giderse en kötü hoca gidecek. Beni kovamazlar ki. Bu mantalite çok kötü. Ben üç yıllık kapı gibi mukavele yapmışım. Beni de oynatmıyor. Gidiyorsa da gitsin.
Sen şunu diyebiliyor musun Evren Turhan?
Erol Hoca gider, Ahmet Hoca gelir.
Ee, şimdi yine Fanatik Gazetesi'nin üçüncü sayfasında şampiyon olmak istiyorsak diye Luis Gustavo'nun açıklamaları da var. Şampiyon olmak istiyorsak e, rakiplerimize saygı göstermemiz gerek ve mütevazı olmalıyız. Bu maçı kazanmayı hak etmedik, aynaya bakmalıyız yorumunu yaptı. Şimdi e, Erol Hoca'nın saha içinde de, yani biz Erol Hoca aslında geldi ve ne taraftar ne biz basın mensupları, biraz iğneyi kendimize de batıralım. E, bir maçla Erol Hoca'yı göklere çıkarırken bir maçla alaşağı ettiğimiz anlar da oldu. E, şu an Fenerbahçe yirmi üç puanda. Aslında kötü bir durumda değil. Galatasaray'la Aytemiz Alanyaspor'la Beşiktaş arkadan geliyor. E, ve böyle bir süreci bekliyorduk aslında pandemi sürecinde özellikle. E, birbirine yakın puanlar, yani birinin at başı alıp gitmesini çok da beklediğimiz bir durum değildi ki ilerleyen haftalar daha da sıkışacak. Ama ben şunu sormak istiyorum. Fenerbahçe'de Erol Bulut taktik anlamda takımını hazırlayamıyor mu? E, ve iyi yönetemiyor mu takımı?
Yani şimdi taktik olarak o konuşmalarla ilgili dışarıdan ben yorum yapıyorum. Takımla değilim.
Evet evet.
Takımdaki oyuncularda aslında bütün sır. Onlar biliyorlar, Erol Hoca biliyor. Yani şimdi bir oyun planı olayı tutturuldu geçen hafta. Bir oyun planı.
Hı hı.
Hiçbir takım oyun planı olmadan çıkmaz. Bir sistemle çıkarsın oyun planı. Ama burada şöyle bir soru işareti var çözemediğimiz. Dünden beri konuşulanlar, takip ediyorum. Ee, bir oyun planımız var ama uygulamıyoruz. Ya da bir oyun planın yok. Boş boş çıkıyoruz. Çıkın oynayın diyorsun. Onu da söyledim Erol Hoca şimdi. E şimdi oyun planı olmadan çık çıktığın zaman böyle olur. Şimdi burada oyunculara mı kızıyor Erol Hoca? Oyun, ben oyun, bizim oyun planımız var, uygulamıyorlar diyor.
Bence kızmakta haklı.
<clears throat> Onun için radikal kararlar alacağım dedi ama halen aynı hatalar, aynı durumlar devam ediyor. Onu almıyor. Yani burada biraz konuşmalar çelişiyor. Yani, konu, yani ne yapmak istediğini işte tam net açıklayamıyor. Bir yerde bir sıkıntı var. O sıkıntıyı Erol Hoca ve takım çözecek. Yani biz buradan konuşarak çözemeyiz. Yani şu futbolda futbol basit bir oyun diyoruz. Çıkarsın on bir kişi oynarsın. Ama öyle değil. Öyle değil. Orada lider sorumluluğu almak çok önemli. Yani orada söylediğini yaptırabilmek oyuncuya. Anladın mı? Bir otoritedir. Demek ki orada bir problem var. Erol Hoca'yla oyuncular arasında o otorite boşluğu var. Şimdi orada çok yetenekli oyuncular var. Bir de papaz oyuncular var Galatasaray'da. Şey Fenerbahçe'de. Gökhan, Caner, Gustavo. Bunlar hepsi tecrübeli oyuncular yani takımın içerisinde baktığında. Orada onların da çok sorumluluğu var. Ya sadece burada Erol Hoca'ya yüklenmeyeceksin. Burada oyuncular da suçlu. Bak bu maç için söylüyorum. En büyük suçlu da oyuncular. Sen oraya çıkarmışsın o kadro içerisinde bu kadar ruhsuz oynamaya, bu kadar vurdum duymaz oynamaya lüksün var mı? Yok. Her takım için geçerli bu. Ama Fenerbahçe şimdi bu sene baskı altında e, bu kadar para harcanmış. Kolay değil evet. Ama sen bu kadar rahat çıkarsan maça üç de yersin, dört de yersin böyle giderse. Burada bir şeyleri düzeltmek lazım. Bence bu saatten sonra Emre Belözoğlu, hani ben Samandıra'ya hiç gitmiyorum diyordu ya, hani bu karışmıyorum. Bence bu saatten sonra bir karışması gerekiyor. Yani görüntü, yani karışması derken bir istişare, işine karışma değil demeyeyim de istişare eğer öyleyse, yani bizim yani gerçekten Emre'nin dediği gibisi olay, ben inanıyorum. Ama bir de değilse artık e, yavaş yavaş orada bir Erol Hoca'yla bir istişare yapıp bunu ele almak. Çünkü bir şeyleri toparlayamamak, Erol Hoca orada yalnız kaldı veya bu işi tam böyle beceremiyor, şimdi soru işaretler başladı.
Evet.
Tek başına olmuyorsa hemen bir toplanacaklar orada. Selçuk, işte Aurelio'su, Volkan'ı bir toplanıp bu işi toparlayacaklar. Çünkü maç kaybedilebilir ama bu maç kaybetmekten daha büyük zarar verdi Fenerbahçe'ye. Takımın içerisinde mutsuz oyuncular var gözüküyor ki. Sakat oyuncular da var. Ee, Caner'in yorumlarından bir şeyleri anlayabiliyorsun. Ben çok fazla oraya...
Evet, Caner'in yorumlamaları sanki bazı futbolcuların e, çok sorumluluk almak istemediği Bilgisini, hissiyatını bizlere veriyor. Şimdi e, Jailson'u arar hale geldik. Defans hataları isyan ettirdiği başlığı var. Fotomaç gazetesinin ikinci sayfasında. Lemos'tan sonra dün bu kez Tisserand yaptığı gereksiz penaltıyla Fenerbahçe'yi yaktı. Taraftarlar bu tepkiyi verdi. Jailson'u arar hale geldik. E, aynı zamanda taraftarın maç sonu e, Erol Hoca'ya dair. E, tamam, sosyal medyada bazen Galatasaray hesapları, Beşiktaş hesapları, şampiyonluk yarışındaki o büyük takım taraftarlarının e, tweetleriyle de gündeme geliyor ama dün e, Türkiye gündeminde ekstra yerleşen Erol Bulut istifa hashtaginde Fenerbahçe taraftarlarının da çok sayıda tweet'i vardı.
Evet.
Ben mesela bunu da anlamıyorum. Hemen bir teknik adamdan vazgeçilmemeli. Ve Erol Hoca da e, yani bu kadar Erol Hoca'ya negatif bakmamalıyız.
Evet, o kadar.
Yani Beşiktaş Sergen Hoca'dan bir değer çıkarıyorsa, e, yıllardır Galatasaray'da Fatih Terim gibi bir değer varsa Fenerbahçe'de Erol Bulut'tan o değeri bulabilir, çıkarabilir düşüncesindeyim ben.
Ya ben de öyle o düşüncedeyim. Yani kalmalı. Biraz daha beklemeli Fenerbahçeler. Ama e, bazı şeyler e, şey vermeye başladı. Sinyal vermeye başladı. Yani e, geçen de o espriyi yaptım. Arabayı yanaştırıyorsun. Dıt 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 çalıyor ya arabalarda. Yani o artık vurmaya, arkaya vuracaksın yani. Onun için Erol Hoca burada bir kendini toparlayıp takımla beraber. Hani bugün için e, teknik direktörü yollamak çok kolay.
Evet evet.
Yarın toplantı yapar Ali Koç. Emre'yle Erol Hoca'yla ayrılırlar. Yeni bir hoca gelir. Bu durumu çözecekse hemen yapsınlar Fenerbahçe. Çünkü böyle kararları çok bazen geç aldı. Eğer bunu yapacaksa, yani sürüncemede bırakmak çok kötü. Bu takıma zarar verir. Hep bunu yöneticilere biz yıllardır söylüyoruz futbolcuyken de. Ya kardeşim işler kötü gidiyorsa, eğer gerçekten bunu düşünüyorsanız yollayın. Ama siz bir, bir proje veya işte bir takım kurulmuş yeni, genç bir teknik devam edin, e, sonuna kadar edin. Pes etmeyin. Yani burada bir karar vermek lazım. Gönderilebilir, gitti gidecek, kalıyor falan derken o takımdan bir şey olmuyor. Kopuyorsun ligden.
Hı hı.
Ya gönder, kurtul hemen başından ya da devam et sonuna kadar inan. Yani bu olay bizim ülkemizde çok kolay olmuyor. Hele şu an Fenerbahçe'de bunu çok zor. Yani şu an çatlak sesler başladı yani. Kesinlikle Erol Hoca da şu an rahatsızdır yani bu olaylardan.
Tabii.
Ee, işine konsantre olmasa zorlaşır. Ee, şeyi çok tartışırız. Yani böyle bir kadronun başında sezon başı böyle bir kadro kuruyorsan daha tecrübeli bir teknik adam, daha isim böyle Avrupa'dan olabilir miydi? Onları onları kendileri tartıştılar. Onları kendileri karar verdiler.
Konuşulabilir, evet.
O geriye dönmek çok şey değil. Bundan sonrası ne olacak? O çok önemli. Ee, Gustavo'nun açıklamaları da, Gustavo lider bir oyuncu takımda.
Ee, o da ciddi bir, o da inanılmaz. Yani ben şimdi oyuncu gözüyle bakıyorum. Ben oradan çok şeyler çıkartıyorum. Yani Caner'in açıklaması, Gustavo'nun açıklaması, sıkıntı var. Bir sıkıntı var ama sıkıntıyı onlar biliyorlar. Aslında bu çok bilinmeyen bir denklem değil. Biraz önce sana açıkladım. Onlardan bir tanesi. Dediğin gibi ya diyalog eksikleri var, ya oynamayan oyuncular mutsuz, takım etkileniyor.
Evet.
Ya Erol Hoca'nın antrenman programından rahatsızlar, çok çalışıyorlar. Ya paraları ödenmiyor. Ama ben bunların yüzde doksanının olmadığını düşünüyorum. Ee, oyuncular bir şeye tepki veriyorlar. Benim, ben öyle dün hissettim mesela Ceyda. Yani bir şeye tepki verdiler.
O zaman tepki demişken Hürriyet Gazetesi'nin yirminci sayfasında fotoğraf kareleri var Evren Turhan.
Evet.
Ee, Pelkas oyundan çıkarken mesela fotoğraf kareleri var. Sinirlerine e, hakim olamadı ve bu şekilde oyundan çıktı. E, Pelkas, Dimitris Pelkas, Yunan futbolcunun sinirli halleri gözlerden kaçmadı. Bu arada istifası için de az önce bahsetmiştim ama otuz dört bin tweet atılmış hocanın. Ben bunu hak etmediğini düşünüyorum Erol Hoca.
Vallahi çok Fenerbahçeli arkadaşlarımız da onlar da gitsin konusunda biraz daha şu an şey orta bakıyorum herkes gitsin olmaz diyorlar. Ya, yapamazlar olacak artık yani o gözüküyor diyorlar. O onların kararı. Bu kararları vermek çok kolay bir şey değil. Ama Pelkas da kusura bakmasın da Pelkas da Fenerbahçe'ye geldi. Daha üç maç oynadı. Bir anda bu hareketler falan bunlar da normal değil. Ha, oyuncu çıkar hata. Çok ben bunları büyütmüyorum aslında da.
Hı hı.
Görüntü olarak bizim zamanımızda biz de çok yaptık bunları.
Hatta bazen tepki vermek iyidir bile, hırsındandır.
Evet yani çok hırslı bir oyuncu. O konuda bir şey demiyorum ama e, Pelkas'ı da Erol Hoca fazla da böyle oynatayım derken belli mevkilerde kaybediyor.
Evet.
Çünkü kadro geniş. Şimdi devamlı aynı oyuncuyla oynarsan bu sefer diğer oyuncular da e, buna tepki gösterecekler.
Evet.
Yani e, Pelkas'a hoca çok şans verdi. Evet ben beğeniyorum, mücadele ediyor. Ama bu maç performansı iyi miydi? Değil. Yani kenar oyuncusu değil.